Ben hani gelin böyle Karaköy'de yaşıyorum. Hani sabah koyunları buraya otlamaya getirdik. Gördük burada dört tane eşek kesilmiştir. Sonra jandarmaya haber verdik. Hani herkes görsün bu olayları. Bir daha olmasın diye.
Siz kimin kestiğini görmediniz herhalde.
Yok, görmedik abi zaten hani. Görseydik zaten hani yakalardık hani.
Demek
Siz geldiğinizde yeni mi kesilmişti onlar?
Ha, yeni ki zaten kanlar temizledik yani. Ya burada kesilmişti ya da başka yerde kesilmişti yani. Hani orada bilmiyoruz hani ne zaman oldu.
Jandarma haber verdiniz.
Ha, gördük abi. Sonra da artık yani fesler verdi, böyle gruplarda paylaştık hep fotoğrafları, böyle fesler herkes görsün diye. Haberleri de hani gönderdik hani WhatsApp'tan. Ez hani <clears throat> ilgenim. Mesela şu an ipazı xovra me çeyran, bedi ve kerat şercikirini, çar tane emza keşercikirini yani ve va durma yani pir mühimi. Me ba asker kırma bu bravo yani milli mezek yani bir kekri belki bir bigire. Yani güne ne hayvanana var ki kiyor kilise.
Ve ne dikê jî kirî?
Na me ne yani me bidiya zaten me pê bigirta me bida devleti me bida. Yani güne me go hay da geç car ne ki. Misalga isin yani dili zaman milleti var.
Xeberek me jê girtî dibe goştê van belkî birûbin Diyarbekirê tiştekî were tu dibêjî.
Ya ya ne zaman ya kulaçuyu. Ya be Diyarbakır Urfa'ya ya Suriye.